Arkadaşlar merhaba. Bugün noodle yiyeceğiz. Evet. Böyle bir noodle'ımız var. Evet. Şöyle. Şimdi şöyle çatal çıkıyor. Bu acı galiba, evet. Bu acı bir sos çıkıyor. Ve şöyle baharat gibi şeyler çıkıyor. Bu arada ablam da burada.
Hello.
Ve şöyle bir şey çıkıyor. Normal noodle'lar.
Noodle'ın kendisi bu.
Evet.
Kendisi.
Şimdi biz bunu yapıp gelelim. Arkadaşlar, biz bunu böyle yaptık. Şimdi bunu bekletip geleceğiz. Like at, abone ol. Bildirimleri aç, artı takip takip. Sır. Artı dondurma. Dondurma çok önemli. Dondurma çok önemli. Reklamlar.
<laughs>
<laughs> Unuttum. Koş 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 koş. Olmuş. Çok güzel. Oy. Duman çıkıyor arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Gelmiyor.
10 üzerinden kaç?
9.